Android Rehber'den herkese selamlar. Bu videoda Play Store bağlantı yok hatasının nasıl çözülebileceğini göstereceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak telefonunuzu yeniden başlatmayı denemelisiniz. Telefonunuzu kapatın ve yeniden açın. Sorun çözülmediyse videoyu izlemeye devam edin. İkinci yöntem olarak kullandığınız interneti değiştirin. Eğer Wi-Fi ile bağlanıyorsanız mobil veri ile bağlanmayı deneyebilirsiniz. Üçüncü çözüm yöntemi ise tarih ve saat ayarlarını kontrol etmektir. Tarih ve saat bilgisini otomatik olarak ayarlamayı seçin. Yanlışlıkla Google Play mağazasının izinlerini kaldırmış olabilirsiniz. Uygulamanın internete erişim izninin olduğundan emin olun. Beşinci ve son yönteme geldik. Bu yöntem iki adımdan oluşuyor. Öncelikle Google Play uygulamasını durmaya zorlayın. Daha sonra ise ön bellekle depolama alanını temizleyin. Şimdi Google Play uygulamasını tekrar açmayı deneyin. Eğer sorun devam ediyorsa uygulama ayarlarından güncellemeleri kaldır seçeneğini seçin. Bu yöntemlerden biri işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sorunuz varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Daha fazlası için androidrehber.com sitemizi ziyaret edebilirsiniz.